Evet, ilk olarak yerinde dönüşüm ofislerini inşallah kuracağız. Şimdi evet, altı Şubat'ın getirmiş olduğu maddi, manevi ve psikolojik etkiler dediğimizde aslında karşımıza çıkan en önemli sorunlardan bir tanesinin barınma sorunu olduğunu ve iş yeri stokunun azaldığını görüyoruz. Bugün Kahramanmaraş'ta yüz adet konut varsa bu yetmişe düşmüş durumda ve yüz adet iş yeri varsa bu da yine aynı şekilde yetmişe düşmüş durumda. Evet, bir taraftan tabii ki bununla alakalı bir yol kat edildi. İşte kalıcı konutlarımız inşa ediliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız on bin adet konutun teslimatını yaptı. Bir taraftan şehir merkezimizde on iki Şubat sınırlarımızda kalan biliyorsunuz Azerbaycan Mahallemiz, Şazi Bey Mahallemiz ve Hayrullah Mahallemizde burada da on bin konut artı iş yeri bir taraftan yapılıyor. Yine Önsen bölgemizde kalıcı konutlar devam ediyor. Yine Binevler bölgemizde rezerv alan olarak ilan edilen yerler var bakanlığımız tarafından ve yine aynı şekilde de yine Altınova'da da inşallah rezerv alan ilan edilen ve bakanlığımız tarafından kalıcı konutlar inşa edilecek yerlerimiz var. Bu şekilde biraz konut sayısını artıracağız. Ama bir taraftan da ne yapmamız gerekiyor? Bir taraftan da malumunuz orta hasarlı yapılarımız var. Bakanlığımızın tabii yapmış olduğu bir mikro bölgelendirme çalışmaları ve bu mikro bölgelendirme çalışmalarında da uygun olmayan alanlar var. Bununla alakalı süreçte Büyükşehir Belediye'mizde devam ediyor. Burada da bilim adamları tarafından daha öncesinde üniversitemiz tarafından hazırlanan bir rapor ve sonrasında da Büyükşehir Belediye'mizden tarafından hazırlanan bir rapor var. Ve iki raporda da iki bilim adamı farklı şeyleri söylüyor. Bir tanesi fayın olduğunu, burada deprem üretebileceğini, bunların sakınım bandının oluşturulması gerekliliğini ama öbür taraftan Büyükşehir Belediye'miz tarafından yine başka bir bilim adamlarına hazırlatılan raporda da bunun fay olmadığını, dolayısıyla burada sakınım bandına ihtiyaç olmadığıyla alakalı bir durum var. Şimdi bu sürecin inşallah öncelikle takibini yaparak buradaki hem natamam yapıların sonuçlandıktan sonra aynı zamanda da orta hasarlı yapılarımızın burada e, güçlendirilmesine uygun olan yapıların güçlendirilerek vatandaşlarımızın tekrardan kullanmasını sağlayarak bir taraftan buradaki konut stokunun artırılmasını sağlamaya çalışacağız. Tabii ki orta hasarlı yapılarla alakalı durum var. Bu. Ama öbür taraftan baktığımızda bir taraftan da yerinde dönüşümlerin hızlanması gerektiğini biliyoruz. İşte burada da vatandaşlarımız, özellikle sahada sizler de çok karşılaşıyorsunuz. Bir taraftan belediyeye gidiyorlar, bir taraftan çap alıyorlar, bir taraftan çevre şehirciliğe gidip hak sahipliğini kontrol etmek zorundalar. Bir taraftan projeleriyle uğraşmak zorunda kalıyorlar. İşte biz de bunun için bu yerinde dönüşüm süreçlerini hızlandırmak için belediyemiz bünyesinde Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz işbirliğinde inşallah yerinde dönüşüm ofisimizi oluşturacağız ve bununla birlikte buraya gelen vatandaşlarımıza öncelikle hem çaplarıyla alakalı durum, imar durumları, Projeleri burada meslek odalarımızla birlikte projelerinin yapılmasına olanak tanıyacağız ve yine müteahhitlerimizle de birlikte onları da toplayarak adeta bir arabuluculuk sistemi gibi oluşturup onların yerinde dönüşümlerini çok hızlı bir şekilde ve burada bakanlığımızla da birlikte garantörlüğü verecek şekilde onların gönlünün rahat olmasını sağlayarak burada yerinde dönüşümlerin çok hızlı bir şekilde oluşmasını inşallah sağlayacağız değerli hemşehrilerim. Evet, kentsel dönüşüm master planımız. Burada da daha öncesinde tabii Fırat Görgel Başkanımız da lansmanda anlatmıştı. Deprem sonrasında da en çok konuşulan konulardan bir tanesi şuydu. Şehri neden dışarıya taşıyoruz gibi bu tarz tezahüratlarla karşı karşıya kaldık. Ama devletimizin bir taraftan acilen konutların temellerini atması gerekiyordu ve bunu da milli emlak arazilerinde yapması gerekiyordu. Yani bir taraftan konut stokunu artırması gerekiyordu. İşte Mağaralı gibi, Serintepe gibi, Yörükselim gibi mahallelerimizde aslında acilen burada konut stokunun artırılması yönünde bir hamlenin yapılabileceğiyle alakalı aslında birçok söylemin geliştirildiğini de biliyoruz. İşte biz bu noktada şunu yapacağız. İnşallah kentsel dönüşüm, buradaki dönüşüme esas dönüşümü sağlayacak kentsel dönüşüm master planımızı ortaya koyacağız. Ne yapacağız? İşte Mağaralı gibi, Serintepe gibi, Yörükselim gibi bölgelerimizde, yine aynı şekilde Orman Dairesi gibi bölgelerimizde dönüşüme esas imar planımızı hazırlayacağız. Malumunuz, tabii ki eskiler de çok iyi bilir. bin dokuz yüz ellili yıllarda başlayan bir göç dalgası şehrimize ve bunun beraberinde getirdiği bir çarpık kentleşmeyi görüyoruz. Her seçim bu mahallelerimize gittiğimizde belki de aynı sorunlarla karşılaşıyoruz. Neden? Çünkü bu alanlarımızda sosyal donatı alanlarımız yok. İnsanlarımız belki bir de bizden yeşil alan istiyorlar, yeşil alan koyamıyoruz. Bizden belki sağlık alanı istiyorlar, sağlık ocağı koyamayabiliyoruz. Belki bizlerden bir ibadet alanı istiyorlar, taziye evi istiyorlar. Bunu koyabilecek bir metrekare bile bir alan bulamıyoruz. Neden? Çünkü çarpık bir kentleşme oluşmuş durumda ve buradaki insanlarımızın da özellikle bunlardan dolayı da muzdarip olduğunu görüyoruz. İşte bu noktada da inşallah hazırlayacağımız planla birlikte buradaki dönüşüme esas bir master planımızı ortaya koyacağız. Ve süreci şu şekilde işleteceğiz değerli hemşehrilerim. Öncelikle barınma sorununun, tabii ki şunun, onunla alakalı ciddi bir süreç devam ediyor. Barınma sorununu ortadan kaldırıp ondan sonra bu işe gireceğiz. Neden böyle söylüyoruz? Çünkü burada hali hazırda barınma ihtiyacını karşılayan bir yapı stoku var. Yani bugün yüz adet daire varsa yetmişe düştük dedik. İşte bu yetmiş daire e, bunların içerisinde olan dairelerimiz. E, neden böyle söylüyoruz? Çünkü biz eğer şehrimizdeki barınma sorununu ortadan kaldırmadan buradaki dönüşümlere girdiğimizde biz buradaki vatandaşlarımıza İşte kira yardımını al, git kendine bir ev bul dediğimizde siz de takdir edersiniz ki çok ciddi kira artışlarına karşı karşıya kalabiliriz. Hem barınma sorunu olan vatandaşlarımızı, hem evini kaybeden vatandaşlarımızı, hem de burada dönüşüme girdiğimiz vatandaşlarımızı mağdur etmiş oluruz. İşte onun için barınma sorununun artırılmasını sağlayacağız. İşte yüz yetmişe düştü. Bunun yüzün üstüne çıkmasını sağlayıp bir taraftan da işte bu bölgelerimizdeki dönüşüme esas master planımızı ortaya koyup bunları bir bir gerek devlet eliyle gerekse de özel sektör eliyle dönüşümlerini başlatmış olacağız. Evet, depremden sonrasında malumunuz şehrimizin bir revizyon imar planı ihtiyacı oluştu ve burada da revizyonun çok uzun süreci gerekçesiyle biz Kahramanmaraş'ımızda altıncı ayda ruhsatların açılması noktasında hem ilgili odalarımızda, meslek odalarımızda, inşaat mühendisleri odamızda, mimarlar odamızda, jeoloji mühendisleri odamızda ortak bir çalışma hazırlayarak Kahramanmaraş'taki bütün kat rejimlerini bu aşamada belirledik. Ve şu anda Kahramanmaraş'ta siz de biliyorsunuz ki ruhsatların verilmesiyle alakalı herhangi bir sorun bu aşamada hiçbir zaman konuşulmadı. Önceki dönemde de on iki Şubat ilçemizde ne yaptık? İşte Hasancıklı bölgemizde yatay mimari kriterine uygun iki katlı ki vatandaşlarımızın özellikle ciddi anlamda bir isteği vardı. Burada iki katlı olacak şekilde yeni yerleşim alanlarını oluşturduk. Yine Kavlaklı bölgemizde de iki katlı olacak şekilde burada da yine imar planımızı oluşturmuştuk. oluşturmuştuk. Önsen ve Kurtlar bölgemizde de burada da yine beş katlı olacak şekilde konut artı ticaretin olmadığı, ticaretin ayrı olarak değerlendirdiği, özellikle depreme karşı dirençli bir şehir oluşturma noktasında da e, büyük bir gayret ve çaba sarf ettik. Burada da beş katlı olarak planımızı tamamladık ve önceki dönemde on iki Şubat Belediye'mizde imar uygulamalarıyla birlikte buradaki parselizasyon çalışmalarını tamamladılar arkadaşlar. Peki biz bundan sonra önümüzdeki dönem içerisinde ne yapacağız? Malumunuz e, burada bir geçen Fırat Görgel Başkanımız da açıkladı. Kahramanmaraş'ımızın çepeçevre saran bir ring yolunu inşallah şehrimize kazandıracağız. Güneydeki bu ring yolumuz Köseli mevkiinden bir köprüyle Kavlaklı'nın arka tarafından geçecek ve Hasancıklı'nın olduğu yerde kuzey çevre yoluyla bağlanacak. Ve yine Önsen bölgemizde de malumunuz önümüzdeki günlerde inşallah şehir hastanemizin bin yataklı ve bin altı yüz elliye kapasiteye çıkarabilecek şehir hastanemizin temellerini atacağız. Dolayısıyla işte bizim burada da batı mahallelerimizdeki yerlerde de ilave planlarımızı oluşturmamız gerekiyor.
Ne, nereler? Kurtlar, Cüceli, Fatmalı, Kale, Kızıldamlar, Kızılseki, Öşlü, Zeytindere, Hartlap, Dereboğazı ve Karadere mahallelerimizde de burada uygun olan yerlerimizi inşallah imar planlarını hazırlayarak, hazırlayarak burada bir alt merkez oluşturmayı, aynı zamanda da çarpık bir ortamda çalışmalarında olanak tanıyacağız. Ve bunların içerisinde oluşturacağımız sosyal donatılarla birlikte de biliyorsunuz artık e, kadınlarımız da çok fazla araç kullanıyorlar. Oluşturacağımız sosyal donatılarla vatandaşlarımız burada araçlarını bırakacak. Bu sosyal donatılarda vakitlerini geçirecek. Araçların bakım ve onarım hizmetlerinin tamamlamasını bekleyecek ve çok daha güzel bir şekilde hizmet almalarını sağlayacağız. Aynı zamanda burada oluşturacağımız bir okul ile birlikte Milli Eğitimle de yapacağımız protokolle işte gençlerimizin burada hem sanayide hem de okuldaki eğitimlerini alarak adeta bir kariyer merkezi şeklinde ilçemizin ve şehrimizin kalifiye eleman, ara eleman ihtiyacını da burada karşılamayı hedefliyoruz. Bu kapsamda şehrimizde yine bir meslek kümelenmesi olarak bir mobilya showroom merkezini kazandırmayı istiyoruz. Mobilyacı kardeşlerimiz de bununla alakalı bizlerden ciddi bir talepleri var. E, malumunuz şu anda ticari hacmin çok yüksek olduğu caddelerimizde birçok mobilyacımız var ve bunlar çok büyük alanlar kullanıyorlar. Ama bir taraftan da iş yeri stokumuzu artırmamız gerekiyor. Bugün yaptıkları iş gereği bir mobilyacımız belki de üç yüz metrekare, beş yüz metrekarelik alanlar kullanıyorlar. Belki de burada on tane dükkan çıkarabiliriz. Ne yapacağız? İşte hem buradaki kiraların artmasına sebebiyet veriyor, aynı zamanda bu kiraların artışı da mobilya fiyatlarının artmasına sebebiyet veriyor. Biz oluşturacağımız mobilya merkeziyle birlikte mobilyacılarımızı inşallah showroom merkezi olarak tek bir çatı altında toplayacağız. Aynı zamanda caddelerimizdeki iş yeri stokunun da bu şekilde artırılarak kiraların daha kiralanabilir bir hale gelmesini de sağlamış olacağız. Ve tabii ki işin içerisine girdikten sonra diğer sektörlerimizle alakalı da meslek kümelenmelerimizi inşallah on iki Şubat ilçemizde bir bir oluşturmayı düşünüyoruz değerli hemşehrilerim. Evet, turizm master planımız aslında bir hali hazırın ortaya çıkarılması. Aslında dün Büyükşehir Belediye'miz de bununla alakalı yapmış olduğu çalışmayı ortaya koymuştu. on üç Şubat ilçemiz hakikaten ki şehrimizin her tarafı böyle turizm potansiyeli en yüksek olan ilçelerimizin başında geliyor.
Bugün Başkonuş gibi, Yavşan gibi, Fırnız gibi, Döngele gibi, Döngel, Tekir, Ardıç Suyu, Ilıca e, vesaire vesaire daha ismini sayamadığım birçok turizm potansiyeline sahip yerlerimiz var. İnşallah Büyükşehir Belediye'mizle birlikte bunların bir bir projelerini geliştireceğiz. Burada Büyükşehir ölçeğimizdeki işleri inşallah Allah kısmet ederse Fırat Başkanımızla birlikte ve ilçe belediyesi ölçeğimizdeki işleri de inşallah bizler bir bir yerine getirerek ilçemizin turizm potansiyelini artıracağız. Aynı zamanda istihdama da ve vatandaşlarımızın da çok daha güzel bir şekilde vakit geçirebileceği alanların oluşturulmasına da vesile olmayı düşünüyoruz. Evet, alternatif kırsal yaşam alanları. Bu da vatandaşlarımızın, özellikle on iki Şubat'taki vatandaşlarımızın bizlerden ciddi beklentilerinden bir tanesiydi. Ne yapacağız? Malumunuz Kahramanmaraş'ımızda eskiden beri gelen bir bağ kültürü vardır. Ama özellikle son yirmi beş otuz yılda şehrimizin gelişimiyle birlikte ve buradaki bağ evlerimizin birçok yerin imara açılması ve yapılaşmanın başlamasıyla birlikte bağ evi olarak kullanabileceğimiz alanların daraldığını görüyoruz. Ama bununla alakalı da ciddi bir talep var. Bir taraftan da mülkiyet ve kadastro problemleri var. Yani arsayı bölemiyorsunuz, hisseli bir parseli satın alamıyorsunuz. Alamayınca da maalesef vatandaşlarımız kendisine ikincil bir yaşam olarak kullanacağı bir bağ evi ihtiyacını karşılamak için çok ciddi anlamda bir meblağı ödemek zorunda kalabiliyor. İşte bunun için de bu projemizi hayata geçireceğiz. Ne yapacağız? on üç Şubat ilçemizde oluşturacağımız yerlerde burada planlamalarımızı yaparak e, imar planlarımızı hazırlayacağız. Burada imar parselizasyonlarını birlikte parselizasyon planlarını, imar uygulamalarıyla birlikte imar parselizasyon planlarını hazırlayacağız. Ve her bütçeye uygun küçükten büyüğe üç tip parselleri oluşturup ve prototip bir yapısal örneği de koyup bunların kendi içerisindeki sosyal donatıları ayarlayıp su ve altyapı işlemlerini de hallettikten sonra vatandaşlarımızın çok daha rahat bir şekilde alabileceği beş yüz metrekarelik, üç yüz metrekarelik veya bin metrekarelik kırsalda adeta bir kırkent oluşturma hedefimiz var. İnşallah bunu da bir bir hayata geçireceğiz. Evet, restorasyon ve sokak sağlıklaştırma. Tabii on iki Şubat ilçemiz Dulkadiroğlu ilçemiz belki bu konuda biraz daha E, tescilli yapılarımızın ve tarihi mekanlarımızın az olduğunu söyleyebiliriz. Ama Yörükselim mahallemizde yine e, Acemli Camimizin olduğu kısımlarda, işte Çaldıran Sokak, Yörükselim'de bu gibi yerlerde tescilli yapılarımız var. Bunları inşallah restorasyonunu tamamlayarak aynı zamanda burada belirli sokaklarımızı da içerisinde butik dükkanlar oluşturacak şekilde sokak sağlıklaştırmalarını yaparak turizme kazandırmayı hedefliyoruz. Bunları da inşallah bir bir hayata geçireceğiz. Yeşil on iki Şubat. Öncelikle on iki Şubat ilçemizdeki yeşil alan miktarını artıracağız. Yeşilimizi koruyacağız. Yeşil alanlarımızı olabildiğince koruyacağız ve yeşil alanlarımızı artırma noktasında da çok büyük bir gayret sarf edeceğiz. Burada da e, mevcut yeşil alanlarımızın özellikle tabii ki birçoğu eskimiş durumda. Kent mobilyalarıyla, ışıklandırmalarıyla bunların mevcut yeşil alanlarımızın revize edilmesini, birleştirilmesini, bunların özellikle kendi içerisinde bisiklet yollarının ve yürüyüş yollarının oluşturulmasını, kent mobilyalarının değiştirilmesini ve içerisindeki yine ışıklandırmalarına kadar hepsinin değiştirilmesini sağlayıp ve özellikle buraların temizliğine çok fazla önem vereceğiz. Şunu çok iyi biliyoruz. Evet, bizim birçok mesire alanımız var, ekspomuz var, millet bahçemiz var ama en önemlisi de vatandaşlarımızın gün içerisinde ulaşılabilir bir şekilde aktif bir yeşil alanların olması gerekliliğini de biliyoruz ve bu noktada inşallah büyük bir irade göstereceğiz. Otopark projeleri, tabii on iki Şubat ilçemizde aslında deprem öncesine baktığımızda belki de kent merkezimizde, Şazi Bey gibi, Hayrullah mahallemizde gibi buralarda otopark sorunlarımızı görüyorduk. Ama şu anda deprem sonrasında burada bakanlığımız tarafından çalışmalar devam ediyor. Konut ve iş yerleri yükseliyor ve hepsinin kendi içerisinde altında otopark oluşacak şekilde, oluşturulacak şekilde buradaki projeler devam ediyor. İnşallah ben buralarda büyük problemler yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ama siz de takdir edersiniz ki artık yukarı Binevler bölgemizde, Binevler caddemiz üzerinde ticari hacmin de burada yüksek olmasıyla birlikte belki şu an çok fazla gözükmese de yer yer artık otoparklanma problemlerinin olacağını görüyoruz ve şimdiden önlem almak adına bu bölgelerimizdeki bazı bölgelerimizde oluşturacağımız mekanik otopark sistemleriyle birlikte inşallah burada da otopark alanlarımızı oluşturmayı hedefliyoruz. Bir aydır, bir buçuk aydır sahalardayız. Sizler de takip ediyorsunuz ve özellikle hem merkez mahallelerimizde hem de kırsal mahallelerimizde bununla alakalı ciddi bir beklentinin ve talebinin olduğunu görüyoruz.
Merkez mahallelerimizde bugün yer yer hala kilit parkeli olan veya havai hatların olduğu caddelerimiz var. on iki Şubat Belediye'mizin sorumluluğunda olan yerlerimiz var. İnşallah burada ilgili kurumlarla görüşerek ve malumunuz Büyükşehir Belediye'miz bugün sekiz milyarlık bir hibeyle birlikte inşallah şehrimizin altyapısını tamamen değiştirecek ve yenileyecek. Burada da özellikle merkez mahallelerimizde bu havai hatlarının ilgili kurumlarla görüşerek yer altına alınmasını ve buradaki kilit parkeleri yerlerin tekrardan sıcak asfalta dönüşmesini ve kaldırımlarımızın da hem yaşlılarımızın hem bebekli annelerimizin çok daha rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde kullanabileceği caddelere ve sokaklara dönüştürmeyi hedefliyoruz. Kırsal mahalle içi yolların yenilenmesi, evet kırsal mahallelerimize gittiğimizde de en fazla sizler de takip ediyorsunuz. Bizlerden gelen en fazla taleplerden bir tanesi bu. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte hem grup yolların yapılması, burada yer yer altyapı çalışmaları yapılmış, yer yer bozulmalar meydana gelmiş. İnşallah bütün kırsal mahallelerimizde, yüz kırk bir mahallemiz var. Bütün kırsal mahallelerimizde burada zarar ziyana uğrayan bütün yollarımızın tadilatını, bakımını yapacağız ve aynı zamanda ilave olarak oluşan ve açılan stabilize halindeki yollarımızın da kilit parkeli hale dönüşmesini ve aynı zamanda Büyükşehir Belediye'mizle birlikte de bütün grup yollarımızın sıcak asfalta kavuşmasını da inşallah sağlayacağız değerli hemşehrilerim. Evet, on iki Şubat Kreşi Büyükşehir Belediye'mizin Fırat Başkanımızın lansmanında da belirtmişti. Artık günümüz dünyasında tabii kadınlarımız da çalışıyor, erkeklerimiz de çalışıyor. Da özellikle okula gitmeyen kreş çağındaki çocuklarımızın bırakılması noktasında ailelerimiz çok ciddi problemler yaşıyor. Bunlardan bir tanesi de benim. Eşim de çalışıyor. Ee, tabii ki şöyle, biz burada şunu hedefliyoruz. Özellikle bazı mahallelerimizde kreşlerimizi oluşturarak daha dar gelirli vatandaşlarımızın inşallah çocuklarını emanet edebileceği, burada eğitimlerini alabileceği kreşleri oluşturmayı hedefliyoruz. Bu şekilde aile ekonomimize de inşallah ciddi anlamda katkı sağlamayı da hedefliyoruz. on iki Şubat Kütüphanesi, on iki Şubat ilçemize yakışır, şehircilik vizyonumuza yakışır çok büyük bir kütüphaneyi şehrimize kazandırmayı hedefliyoruz inşallah. İşte burada da ne yapacağız? Ee, tabii Fırat Başkanımızla da birlikte geçen lansmanda belirtmişlerdi değerli hemşerilerim. Burada Şu anda Onikişubat ilçemizde en aktif çalışan yer neresi diye sorarsanız herhalde Necip Fazıl Kültür Merkezimizin olduğunu herkes söyler. Hakikaten öğrencilerimizin, gençlerimizin en fazla rağbet ettiği ve belki de en fonksiyonel şekilde çalışan kütüphanelerimizden bir tanesi. İşte bundan çok daha iyisini, modern bir halini, çok daha büyüğünü inşallah şehrimize, ilçemize kazandırmayı düşünüyoruz. Geniş bir kitap koleksiyonuna sahip, sessiz düşünce alanlarının oluşacağı, yazar odaları olan ve internete ücretsiz erişimin olacağı ve aynı zamanda gençlerimizin burada e, içerik üretebileceği, icathanelerinin olacağı, derslerine çalışabileceği ve işte günümüzün gençlerimizin en çok talep ettiği e-spor alanlarının oyun salonlarında olacağı çok büyük bir kütüphaneyi inşallah ilçemize kazandırmayı hedefliyoruz. Çok amaçlı spor tesisi, evet yine Onikişubat ilçemizin en önemli eksikliklerinden bir tanesi. Hem bireysel sporlarının, hem salon spor, salon sporlarının, takım sporlarının hep birlikte, hep beraber yapılabileceği çok büyük bir çok amaçlı spor salonumuzu inşallah Onikişubat ilçemizde kazandırmayı hedefliyoruz değerli hemşehrilerim. Aile Yaşam Merkezimiz, evet burada da yine Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğümüzle işbirliği içerisinde oluşturacağımız tesislerle birlikte aile bireylerimizi dinleyeceğimiz, ihtiyaçları doğrultusunda eğitim ve seminerler düzenleyeceğimiz eğitici ve öğretici destek alanlarını oluşturacağız. Burada ne yapacağız? Örneğin yeni evlenecek olan gençlerimize eğitim ve seminerler vereceğiz. Bu eğitimlerde uzmanlar tarafından belirlenecek olan kriterleri eksiksiz olarak tamamlayan çiftlerimize de inşallah evlilik yollarında yanlarında olacağız ve teşvik edici bazı hediyeleri de kendileriyle paylaşarak sağlıklı evliliklerin oluşması noktasında ciddi bir adım atmayı hedefliyoruz. Engelsiz Yaşam Merkezi, burada da engelli durumda olan bireylerimizin ihtiyaçları doğrultusunda sanat, spor ve müzik gibi envanterlerini ön plana çıkararak bireylerimize rehabilitasyon ve danışmanlık hizmetini sunacağımız inşallah Engelsiz Yaşam Merkezlerimizi de ilçemize kazandırmayı hedefliyoruz. Ailelerimizin de özellikle bu noktada bir nebze olsun nefes alabilecekleri zamanları onlara kazandırmayı hedefliyoruz inşallah. Mobil hizmet araçları, evet kırsal mahallelerimize gittiğimizde özellikle vatandaşlarımızın kamu hizmetlerini görme noktasında maalesef önemli bir yol kat etme, şehre gelme ve bununla alakalı da muzdarip olduklarını duyuyoruz. Oluşturacağımız mobil hizmet araçlarıyla birlikte inşallah bir ring servisi şeklinde bu araçlarımızı e, Bütün kamu hizmetlerini oluşturacak şekilde, yapabilecekleri şekilde donatacağız, kırsalımıza göndereceğiz ve buradaki hemşerilerimizin kamuyla ala- alakalı olan hizmetlerini bir bir şehre gelmelerine gerek kalmadan yapmalarını sağlamayı hedefliyoruz inşallah. Evet, kent bilgi sistemi, bu da çok önemli işlerden bir tanesi. Artık bilişim çağındayız ve on iki Şubat Belediye'mizi inşallah bilişim çağına ayak uyduracağız. Ne yapacağız? Öncelikle bir on iki Şubat Belediyesi uygulamamızı oluşturacağız. Vatandaşlarımızın belediyemizle alakalı olan bütün işlerini bu uygulama üzerinden yapabilmelerini, aynı zamanda ilçemiz içerisinde görmüş olduğu eksiklikleri, aksaklıkları fotoğraflayarak çok kısa bir süre içerisinde bize oluşturabilecekleri bir dijital platformu oluşturacağız. Öbür taraftan yine oluşturacağımız kent bilgi sistemiyle birlikte ruhsatlandırma işlemlerinde şu an piyasada çalışan mühendislerimizin ve mimarlarımızın artık online sistem üzerinden ruhsat takiplerini yapabileceği, projelerini girdirebileceği ve vatandaşlarımızın da aynı bir kargo takip sistemi gibi buradaki belediye hizmetlerini takip edebileceği dijital bir platformu inşallah şehrimize kazandıracağız ve bu sayede ruhsatlarımızın da, inşaat ruhsatlarımızın da çok kısa bir süre içerisinde vatandaşlarımızın elde etmesini sağlayacağız. Tabii sokak hayvanlarımız yine bunlar bizim için çok önemli. Bu noktada da yine Büyükşehir Belediye'mizle birlikte koordinasyon içerisinde bakım ve sahiplendirme hizmetlerini sağlayan rehabilitasyon ve bakım merkezimizi inşallah hep birlikte oluşturacağız. Kontrolsüz üremelerinin önüne geçilmesi hem de insan sağlığı ve güvenliğinin sağlanması için yedi yirmi dört hizmet veren birimlerimizi oluşturacağız. Aynı zamanda da doğal yaşam alanı içerisindeki sokak hayvanlarımızın da beslenme ve sağlık hizmetleri gibi konularda da taşın altına elimizi koymayı hedefliyoruz. Kırsal kalkınma, bu da bizim için çok önemli. Burada da tarım, hayvancılık, turizm, el sanatları gibi sektörler üzerinde odaklanarak kırsal alanlardaki yaşam kalitesini yükseltmeyi hedefliyoruz. Burada hem tohum hem fide yardımları inşallah kırsaldaki vatandaşlarımıza da yapmayı amaçlıyoruz değerli hemşehrilerim. Doğal ürünler pazarı, burada da yine kırsaldaki vatandaşlarımızın üretmiş oldukları doğal ürünleri yine merkezimizdeki vatandaşlarımızla buluşturacağımız nezih, vatandaşlarımızın çok daha rahat ve güzel bir şekilde kullanabileceği pazar yerlerimizi oluşturmayı hedefliyoruz. Hem bu şekilde buradaki kırsaldan gelen vatandaşlarımızın e, ekonomik seviyelerini yükseltmeyi, aynı zamanda şehir merkezimizdeki vatandaşlarımızın da organik ürünlerle buluşturmayı hedefliyoruz.
Bitki üretim merkezimiz, inşallah seralarımızı kuracağız. Bu seralarımızda kendi bitkilerimizi kendimiz yetiştireceğiz ve aynı zamanda oluşturacağımız kadın kooperatiflerimizle birlikte kadınlarımıza bitkileri vereceğiz ve onlardan satın alma garantisi vererek inşallah park bahçelerimizi kadın kooperatiflerimizin ürettiği bitkilerle donatmayı düşünüyoruz. Bu şekilde de hem kadın istihdamını artırıp aynı zamanda ekonomik seviyelerinde yükselmesine katkıda sağlayacağız. Evet değerli hemşehrilerim, tabii ki bunlar ilçe ölçeğimizde yapılabilecek işleri sizinle paylaştık. Büyükşehir Belediye ölçeğimizdeki işlerimizi Fırat Başkanımız zaten paylaşmıştı ve aynı şekilde bakanlığımız ölçeğimizde şu an şehrimizde yapılan işleri de biraz önce sizlere tek tek anlattık. Tabii ki sizlerin fikirleri, düşünceleri bizler için çok önemli. Ee, birazdan da soru cevapta sizlerden inşallah soru ve cevaplarınızı alacağız. Ben bir kez daha bugün bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum.